Değerli takipçilerimiz, şu an Yahya Kaptan'dayız. Yahya Kaptan'daki ağaç kesimiyle ilgili Yahya Kaptan Çevre Platformu üyeleriyle birazdan görüşeceğiz. Ee, şimdi mikrofonlarımızı Yahya Kaptan Çevre Platformu üyelerine çeviriyoruz. Evet hocam merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Yahya Kaptan'daki ağaç kesimiyle ilgili sizlerin de sözü var, söyleyecek sözü var. Neler söylemek istersiniz?
Evet, ya öncelikle teşekkür ederiz ama yani böyle bir e, olay için bir araya gelmek gerçekten hoş değil. E, ama e, işte aşağı yukarı bir aydır bizim e, müdahil olduğumuz bir konu, bir platform oluşturduk ama bunun öncesinde var. E, öncesinde de yani birkaç yıldır e, arşivi taradığımızda basının, en azından basına yansıyanlardan gördüğümüz e, ciddi bir şekilde hem de ivmesi artan bir şekilde Yahya Kaptan'da bir ağaç kıyımı var. Ve bu ağaç kıyımına baktığımızda e, bunların e, işte tehlike arz eden, çürümüş e, veya binaya zarar veren ağaçlar değil, genellikle sağlıklı ağaçlar olduğunu görüyoruz. E, bu dikkatimizi çekti. E, bir ay önce başka bir olaya müdahil olduk. E, sonuçta başkaları, başkaları ortaya çıktı. Çünkü alan çok büyük olduğu için farkına varmıyorsunuz. Her yerde bir şeyler kesiliyor ve kesimler blokların etrafında artık onar onar kesimler halinde başladı. E, dolayısıyla platformumuzu oluşturduk. E, siz de geçen hafta sanıyorum buradaki yöneticiyle bir röportaj yaptınız. E, dolayısıyla bize de bir anlamda cevap hakkı doğdu. E, o anlamda ben teşekkür ederim geldiğiniz için. E, şimdi biz <clears throat> Yahya Kaptan'da bildiğiniz gibi Yahya Kaptan aşağı yukarı otuz yıllık bir yerleşim. Daha önce burası sulak alan, yani ormanlık bir alan değil. E, binalar yapıldıktan sonra özellikle de buradaki taban suyu yüksek olduğu için o dönemki belediye, orman işletmesi falan çok miktarda fidan dağıttı. Ve ilk gelenler de burada yerleşik olanlar genellikle memur, öğretmen kesim vardı. İşte şu anda oturanların babaları falan genellikle bu ağaçları onlar diktiler. Tabi bu çok önemli. Böyle e, sulak bir ortamda, taban suyunun yüksek olduğu bir ortamda ağaçlar aslında binaları da korudu. Fakat zaman içinde başka bir şey gelişti. İşte bildiğiniz gibi E beş, e, oradan yoğun bir emisyon, arkadan bir otoban açılması, yine yoğun bir emisyon. Tabii emisyonun yanında da o lastiklerin bizim görmediğimiz partikülleri, biz hep bunları soluyoruz. Onun ötesinde bir de tamamen sanayi bölgesi haline geldi. Yani Yahya Kaptan pozisyon itibariyle de denize e, kotu daha e, yakın ve e, hatta bazı havalarda şöyle yuvama doğru çıktığınızda burada nasıl bir kirli havanın biriktiğini görüyorsunuz. Dolayısıyla bizim burada değil ağaç kesmek, dala dahi ihtiyacımız var. Çünkü bu ağaçlar, bu e, bitki örtüsü artık burada bir ekosistem de oluştu. Yani burada çok farklı kuşlar geliyorlar, konaklıyorlar, geçiyorlar falan. Gerçekten Yahya Kaptan bu bölgede değil, Türkiye'de çok enteresan ve yerleşim açısından, insana yaraşır bir yerleşim açısından çok e, iyi bir yer. Çünkü bu TOKİ'nin yaptığı da en son e, yerleşimlerden biriydi. Şimdi artık tamamen şekil değiştirdi.
Şimdi biz konuya girdiğimizde şeyi fark ettik. Bu araştırmasını yaptık. Ee, Yahya Kaptan'da on tane bölge var. Bölgeler. on üzerinde bir toplu yapı yönetimi var. Ee, bölgelerden başka bir bölgede ticari bölge var. Fakat esas şeyi alırsak on tane bu konut bölgesini e, yapı yönetim planında apartman yöneticilerin e, şeyle, bahçeyle hiçbir ilgileri yok. Tamamen blokla sorumlular. Yetki ve sorumlulukları blokla sınırlı. Ama öyle yerleşik bir şekil almış ki e, sanki her e, apartman yöneticisi kapısının önündeki veya istediği ağacı kestirebiliyor gibi apartmanda imza toplayıp. Ha, genelde baktığınızda kural böyledir. Yani sizin münferit tek bir apartmanınız varsa bahçenizdeki ağaçları kestirmek için beşte dördün imzasını almak zorundasınız. Yani onlar onay verecekler. Tabii gerekçeniz olacak. Yani ama bu gerekçeler de bütün şeyde yani yazılı olan teknik konularda öyle keyfi gerekçeler değil. Yani işte kozalak döküyor, efendim işte gölge yapıyor falan. Bunlar hiçbir zaman ağaç kesmek için bir gerekçe değil. Bunu bu işle ilgili bilim insanları söylüyorlar, yazıyorlar. Literatürlerde bunu bulabilirsiniz. Gerekçe nedir ağaç kesmenin? Sadece çürümüş olacak, çevreye zarar veriyor olacak veya binaya zarar veriyor olacak. Ama bu yetmiyor. Bunu e, ilgili mühendislerin raporlamalarıyla tespit etmeleri gerekiyor. Yani ama burada bakıyoruz, dediğim gibi mesela bu bölgede bakın otuz sekiz tane ağaç işaretlendi. Gerekçe e, tamamen afaki gerekçeler. Çünkü biz konunun üstüne gittikçe biz e, hem İzmit Orman, Orman İşletme Müdürlüğü'ne de bu konuda dilekçeler yazdık. E, dolayısıyla bir baskı uyguladık orada. E, çünkü konuyu inceledik. Hem hukukçularla e, bu konuyu inceledik hem de yine bu orman mühendisleriyle inceledik. Buraya yine e, bilirkişi arkadaşlarımızı getirdik. Kocaeli Çevre Platformu'ndan. Onlar da gördüler. E, dolayısıyla burada bir kesim e, ihtiyacı yok. Yani şu sıklığı da gördüğünüz zaman. E, dolayısıyla biz de burada e, bu konuda çalışmaya başladık. E, dediğim gibi yöneticinin hakları bunlardır. Artı orman işletmesi burada başka bir şey yapıyor. Yöneticileri yönlendiriyor. Niçin yönlendiriyor? Bu ağaçları orman işletmesi tamamen odun olarak değerlendiriyor. Yani burası bir peyzaj çalışmasında kullanılan ağaçlar olarak değerlendirmiyor. Nitekim onun yapılanması böyle. Şu anda e, kula-, e, uyguladıkları yönetmelik buna el veriyor. Fakat yönetmelikte çok büyük bir yanlışları var. Bir usulsüzlük yapıyorlar. O usulsüzlük de şudur. E, bu kırsal kesim için hazırlandığı için bu yönetmelik esas olarak, yani orman dışında kalan kırsal kesim. Yani nedir bu? İşte sizin Kandıra yolunda bir iki dönüm araziniz var. Bahçenizde ağaçlarınız var. <clears throat> Bunu kesmek için bir ihtiyacınız doğmuş. Bunu müracaat ediyorsunuz. Gerekli raporlamalar yapılıyor ve kesiliyor. <clears throat> Ama burası başka bir şey. Burası belediye yerleşimi içinde bir site yönetimi planı dahilinde bir yerleşim. Dolayısıyla burada yönetmeliklerindeki en büyük sıkıntı, zaten onlar da bu konuda bir geri adım atmış durumdalar bizim mahkemeye başvurmamızla birlikte.
Şunu istiyor. Bir, bu yerle ilgili tapu istiyor. Kime ait bu? İkincisi, tapu bir kişiye ait değilse e, kimler ortaklarsa o tapuya, bu bir şey de olabilir. Yani aile, kardeşler falan da olabilir. Veraset yoluyla gelmiş. Onların hepsinin e, noterden e, muvaffakatlerini istiyor tek tek. Ondan sonra bunu diyor ki eğer kırsal kesimdeyse, noter olayı yoksa muhtar ve iki azasının e, yine aynı şekilde yazılı bunlara onaylarını vermesini istiyor. O da olmadı. Diyor ki yurt dışındaysa eğer yurt dışından konsolosluk aracılığıyla diyor bu onayları alın diyor. Şimdi buraya uygularsak mesela benim oturduğum yedinci bölgede bin beş yüz kırk bir ada dört tane blok var. Ve yüz dört kat maliki var. Şimdi o bin beş yüz kırk bir adanın yeşil alanı bu yüz dört kişinin tapusunda kayıtlı. Dolayısıyla buradaki sıkıntı şu. Yani sıkıntı derken yani orman işletmesi açısından söylüyorum, yaptıkları yanlış açısından. O yüz dört kişinin tamamından orman işletmesi muvaffakat istemesi gerekiyor. İşte buna da baktığın zaman şehir içinde mümkün değil. İşte bu kırsal kesimde uygulanacak bir yönetmeliktir. Dolayısıyla bunun üstüne gittik. Buradaki yönetici arkadaşa da aynı şekilde suç duyurusunda bulunduk. Orman İşletme Müdürlüğü'nde dava açtık. Dolayısıyla süreç böyle devam ediyor. Derdimiz şu değil, yani biz bunlar hayır kesilmesin, ağaçlara sarılalım. Böyle bir çevreci, yani işte genel klasik alıştığımız şey anlamında işte marjinal e, tavırlar değil bu. Burada bir çözüm bulunsun. Çünkü burada bir boşluk doğmuş. Bu boşluk doğmada yöneticiler yanlış yönlendiriliyor. Artı burada kesiciler e, tamamen olayı ticari boyuta almışlar. Bakın e, Orman Müdür Genel Müdürlüğü'nün sitesine girerseniz çamların ömrünü üç yüz dört yüz yıl olarak cinslerine göre belirtir. Fakat çamların ekonomik e, kesim yaşlarını ise otuz olarak yazar. Bu biz kayıt hala var. Girin görürsünüz orada. Şimdi burada kesen ağaçlar da aşağı yukarı otuz yaşında ağaçlar. Fakat <clears throat> Orman İşletme Müdürlüğü'nün tuttuğu raporlara bakıyoruz. Şimdi buraya kesim için, ha şimdi şöyle, bu e, yönetmelikte üç tür kesim yapılabiliyor. Birincisi yakacak için. Yani yakacak ihtiyacınız vardır. Yakacak için ağaç kestirirsiniz. İkincisi yapacak için. Yani işte yanınıza bir kulübe yapacaksınızdır. Kereste ihtiyacınız vardır onun için. Üçüncüsü pazar satışı için. Bakın pazar satışı ne demek? Şu, yani ben herkesin anlayacağı şekilde söyleyeyim. İşte bir iki dönüm araziniz var. Çocuğunuz doğmuş, kavak dikmişsiniz. Genellikle alışkanlıktır ya. İşte evlenme çağına geldiği zaman bunları kestireceksiniz, satacaksınız, gelir elde edeceksiniz. İşte pazar satışı bu. Ee, şimdi burada böyle bir pazar satışı ihtiyacı yok. Çünkü bir kişiye ait değil burası. Ağaçlar dikildiği, büyüdüğü andan itibaren de e, kamunun malıdır. Bütün yasalarda böyle geçer.
E, yakacak, e, burası doğalgazla ısınıyor. Yani kim bunları kesecek de yakacak yapacak? Bu da yok. E, peki yapacak var mı? Yani kimse kesip de burada ahşabı işleyip bir şey yapmıyor. Öyle bir ihtiyaç yok. Dolayısıyla e, orman e, işletmesinin e, uyguladığı şey tamamen hatalı, kusurlu. Ve dolayısıyla insanlara da genellikle bizim duyduğumuz şeyler, arkadaşlarımızdan duyduğumuz kesicilerden, yani işte ağaçları bize verin, biz işte kesmeye, taşımaya, nakliye almayalım diye. Burada bir pazar olayı oluşmuş bizim gördüğümüz. Dolayısıyla yanlış olan budur. Bizim istediğimiz bunun engellenmesi. Tabii mutlaka kesilmesi gereken ağaçlar çıkacaktır. Olmaz mı? Yani çürüyor, yan yatıyor, tehlike arz ediyor. Hatta binaya zarar veriyor. Olabilir, çok yakın dikilmiştir düşünülmeden. E bunlar mutlaka kesilecek ama bir yere girip de böyle onlarca ağaç kesilmesi çok yanlış. Bunu engellemeye çalışıyoruz. Bunu doğru e, yönlerini, mesela belediye bu konuda devreye girmesi gerekir. Belediyeler sanıyorum devreye girmiyor. Böyle bir boşluk doğuyor. İnsanlar oraya yöneliyor. E, bunları e, sadece bu olayı engellemek değil ama bundan sonrası için de e, yönetmeliklerin oluşturulması gerekiyor. Belediyeyle de görüşmelerimiz var. E, gerekli o çalışmaları da yapacağız. E, çünkü başka belediyelerin bu konuda çalışmaları var. Hepsi bir format oluşturmuşlar. E, hatta mesela bu kentsel dönüşüm İstanbul Kadıköy Belediyesi'nin falan ben şeylerini gördüm, yönetmeliklerini gördüm. Bir de orada ağaç taşıma söz konusu. Onun için de bir format oluşturmuşlar. İnsanlar diyor ki ya şu ağacı tabii belli yaşa göre taşınıyor. Alalım şuradan şuraya taşıyalım. Belediye buna göre format oluşturmuş. Dolayısıyla burada ağaç bizim için çok değerli. Herkes için değerli. Farkında değiliz ama e, bizim amacımız bunları engellemek. Yani bu başıboş artık tamamen odun gözüyle buraya bir e, ne bileyim sanayiye bir odun e, deposu gibi görülmesini e, bundan çıkartmak lazım konuyu. Ama ondan sonra için de dizayn etmek lazım. İnsanların da ihtiyaçlarına göre bilimsel gelir bir rapor tutulur. Orman mühendisi gelir, bakar ağaca çürümüş mü, ne durumda. Efendim binaya bir sıkıntısı varsa gelir bir e, inşaat mühendisi belediyeden inceler, raporunu tutar. Ama tek tek ağaç başına bu kesim kararı da gerekiyorsa o zaman verilir.
Peki, verdiğiniz bilgiler için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.